Arkadaş ne başlamış ya?
Evet, maddi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilir. Evet, maddi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilir.
Madde
Biz de çok teşekkür ediyoruz. Belediyemizin 2022 yılı performans programını ve 2022 mali yılı bütçesinin kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler.
İYİ Parti olarak bütçenin tamamına red, anlık hükümlere kabul diyoruz.
Evet, İYİ Parti heyeti olarak oy çokluğuyla kabul edilmiştir. 2022 yılı performans ve mali yılı bütçemiz hayırlı uğurlu olsun inşallah.